Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bugün Erva ile Kanefi size yemek yapacak.
Evet.
<laughs> Hadi başlayın bakalım.
Eva, bize bir tost yapar mısın?
Tamam.
Bir de çay kahve.
Tamam. İlk önce kaşık alayım.
Yapar mısın?
İlk önce kaşık mı alacaksın?
Evet.
Tamam.
Ben de balığımla oynayacağım. Burada araba var.
Tamam, sen de arabalarınla oyna.
Durun, gece oluyor. Bir ışığı açacağım ben.
Hayır hayır gel.
Bir açayım aç.
Bir, iki,
Anne el alem.
Hadi bakalım Erva, ne yapmaya karar verdin?
Arkadaşlar bu benim herkesi, herkesi geçer.
Ya gerçekten mi? Erva'cığım ne yapmaya karar verdin?
yapacağım ben.
Aa, ediyorum var.
Ben de hep yapacağım yemek.
Evde.
Ne yapacaksın?
Evde.
Yemek.
Ne yemeği?
Evde. Bakın arkadaşlar evde bu.
Dondurma
Hii!
Eştim yanlışlıkla bunu.
peki.
Gergedanı mı ezdin? İnanmıyorum, yazık.
Aa, biraz geliyor. Tut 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 tut.
O ne? Kedi çocuk mu? Bu üçüncü kedi çocuğumuz değil mi? Üçüncü mü dördüncü? Erva'cığım sen ne yapıyorsun? Anlat bakalım bize, anlatarak yap.
Hayır teyzem yeri orada ağaç vardı ya, keçi çocuk mavi.
Evet.
Gördüm keçi çocuğu arkadaşlar. Bu, bu üçüncü.
Evet, oradan düşmüştü değil mi? Evet anneciğim.
İki keçi çocuğu, üç keçi çocuğu oldu ha.
Evet.
Zaten para, parayla basmış annem oldu ya.
Erva'cığım sen ne yapıyorsun? Tamam anneciğim, bir yemek yapalım artık izin verirsen. Değil mi Ervoş?
Tamam.
Ervoş ne yapmış bakalım?
Uuu.
Bakalım.
Aa, hepsini estim.
Ha, tepsiye bardakları koymuş.
Ay, hepsini estim yanlışlıkla.
Bakın arkadaşlar. Buzdolabımız var. Ondan sonra
Ee, şunlar var, şunlar.
lavabomuz var, kaşıklarımız var, tabaklarımız var, tencerelerimiz var, her şeyimiz var. Fırınımız bile var bizim. Karne Erva bize burada bakın yemek yapıyor.
Ya, yanlışlıkla açtım, hepsini estim arkadaşlar.
Ezdin mi?
Evet bakın.
Dur Kanefi, önce yemek yapalım, sonra onu oynayalım. Ah Erva, yemeğimiz pişti Erva. Erva'cığım yemeğimiz pişti.
Anne dur, yapma. Yapma. Dur toş koyayım.
Buldum.
Hadi yap artık.
Karnı acıkmıştır. Toş koyayım.
Tost, tost böyle oluyor bak böyle. Böyle basıyorsun. Pışt, tost oldu. Hazır. Gördün mü?
Yendi hadi.
<laughs>
Yendi bir yere.
Hadi koyun buraya, hazırlayın hepsini.
Sen de yemezsin.
Hazırlayın buraya hepsini, yiyelim, tamam mı?
Siz hazırlayın, ben bisikletimi alacağım.
Hayır, gel buraya gel. Beraber yiyeceğiz. Acıktık, kahvaltı edeceğiz.
Bakın hepsini üstüme yastıkla arkadaşlar.
Bu benim için.
O ne?
Benim.
Ha, kendine tabak mı?
Evet.
Bizde yok mu?
Var.
Hadi bize de ver.
Hadi çay kahve içelim.
Tamam.
Tamam, kahvemizi de yapalım.
Tamam.
Kahvaltımızı da hazırlayalım.
Tamam. Tamam.
O Kanefe çok hızlı başladın ama daha hazır değildi.
Hadi kaçıklar. Kaçıklar yiyeceksiniz.
Kaşıkla yemeğini ye. <laughs> Eyvah, bana yapmadın mı yemek?
Değil Yapacağım.
Yap hadi ama çok acıktım ben.
Bak, bak yaptım.
Ama anne yemeğimi yiyebilirsin sen.
Yaptın mı? Tost mu yaptın? Ha, şunlar mı?
Ama anne yemeğimi yiyebilirsin.
Dedim.
Ama sen kendi yemeğini ye.
Anne bir şey olmuş, bir şey olmuş. Kıyamadım.
Hey, ah ya, kıyamadım diyor ya. <laughs> Bunlar neymiş? Eyvah, tencereden çorba da koysaydın kızım.
Ben de oynayacağım.
Sonra sana süt.
Süt mü?
Sonra bak de. Sonra dur. De bu.
Tuz mu?
Evet dur. Sonra bak de.
<laughs> Başka neler var?
Abone olmayı unutmayın herkese.
Ne anneciğim, şuraya geç.
Abone olmayı unutmayın.
<laughs> Hadi bakalım. O fırınımızı kapatalım mı? Erva.
Anne abone ama karnı var mı yapacaktık?
Evet, Kanefe ve Erva kardeşler.
<laughs> Evet arkadaşlar, sonra da çıkıyor. Aşağıda abone olma tuşuna basın.
<laughs>
Abone olun.
Erva'cığım yaptın mı yemekleri?
Evet.
Hadi bakalım o zaman yiyelim.
Bu benim.
Tamam, ben tostumu da alayım.
Aa!
Kanefe sen de yemeğini ye istersen. Kedi çocuk da yesin. Kedi çocuk al sana da tost. Al.
Ah, yemek düştü.
Ah, yemeğimiz düştü. Nereye düştü?
Ben buldum.
Şuymuş.
Buldun mu?
Şu iş. O annenin de.
Erva'cığım kedi çocuğa da şey mama yapar mısın?
Acı versin Ki
Hadi yap bakalım.
Tane baba.
çocuğa mama yaptım.
Tane bir tane ba.
Ki çocuğa mama yaptım arkadaşlar.
Aferin sana.
Tane de dur.
Kedi çocuk. Teşekkür ederim Kanefe ve Erva. Çok beğendim ben bu yemekleri.
Sana da sana duş dedim.
Rica ederim ki çocuk.
Sana duş dedim.
Tuz da getirmiş kedi çocuk sana Erva.
Arkadaşlar, siz, arkadaşlar,
Hadi. Dur ben senin yemeğini ekeyim.
arkadaşlar size de, arkadaşlar size de rica ediyorum.
Dur. Sana da kaçık yapacağım.
Abone olduğunuz
Sana kaçık yapacağım. Adım.
Kaşık. Ah kedi çocuk.
yetmiş yedi abone olduk.
Erva.
Teşekkür ediyorum.
Ya oğlum sen ne yapıyorsun orada? <laughs> Gel buraya artık.
Çok fazla zıpladın.
Bakın şurada kuş var. Orada siyahlar durdu bakın.
Kuşumuzu da gösterelim. Dur Kanefe, çekil önümden. Uçmasın. Yavruları var.
Dur bir.
Kanefe hayır yapma. Hayır yavruları üşür. Kapat burayı. Kapat anneciğim.
Bakın arkadaşlar orada ama oturuyor.
Hoppala. Evet yavrularını ısıtıyor değil mi?
Evet.
Erva'cığım yemek yaptın mı?
Yapacağım.
Hadi yap bakalım artık.
Arka çocuk yiyor.
Kedi çocuk doydu. Teşekkür ederim Kanefe ve Erva. Yemekler çok güzeldi.
Rica ederim arkadaşlar, bir de çocuk.
<laughs>
Abone olduğunuz için.
Şimdi ben de.
Açtım.
Hadi bakalım çocuklar, yapalım kahvaltımızı. Aa, yumurta var burada.
Aa, dolabıma, dolabıma.
Dolaplarımız açık kalmış Erva. Hadi yiyin bakalım hadi. Kanefe otur da ye.
Çocuk yer yemiyor. Çocuk yesene.
Ka- kedi çocuk doymuş artık. Doydun mu kedi çocuk? Evet doydum. Çok teşekkürler.
Tabaşa burada cıkla.
Tamam orada zıplasın o en iyisi.
Hop cıklayacak.
<laughs> Hadi biz de içelim.
Cıkladı cıkladı cıkladı.
Hmm, Erva'cığım.
Ha.
Oh çok güzel yapmışsın.
Ya ben burada çok eğleniyorum.
Çayımı da içeyim.
Bu benim de.
Kedi çocuk çok eğleniyormuş.
Ya hadi yemeğimizi yiyelim artık. Oo tostumuzu da yapalım mı?
O benim de.
Ay. Erva'cığım tostumuzu da yap.
Gacım, gacımı da gacım.
Hadi tostumuzu da yap.
Ben çayımı içtim, yemeğimi de yiyeceğim. Nom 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 nom. Tamam. Anne kedi çocukla beraber cıklayacağım arkadaşlar.
Ben de bunu.
Erva'cığım doydun mu?
Ya ben de çok eğleniyorum.
Hay.
Doydum.
Doydun mu sen Efe?
Evet. Çok eğleniyorum.
Ne yapıyorsun sen?
Cıklıyorum, çok eğleniyorum.
Ya. <laughs> Hadi gel. Hadi gel. Artık yemeğimizi yedik. Doyduk. Erva'cığım bir saniye. Heh.
Ben doğmadım.
Sen doymadın. O zaman sen ye Kanefe gel biz de çiftliğimizi gezelim.
Tamam.
Bakalım çiftliğimizde neler var.
Bak.
Evet arkadaşlar biz şimdi yemeğimizi yedik, doyduk. Değil mi Erva? Şimdi çiftliğimizi gezeceğiz bakalım. Ne varmış burada? Şapkalı bir köpek varmış. Dur Erva'cığım. Ondan sonra iki tane arabamız varmış. Bir tane motorumuz varmış. Baykuş kızın arabası varmış. Bu ne kepçe varmış. Şöyle arabalar var. Kedilerimiz var. İneklerimiz, gergedan, zebra ve kanepe.
Nım nım nım.
<laughs> Yakaladım seni.
Ay anne bak.
Yakaladım.
Ay bak baş orada hayvanlaşacağım.
<laughs>
Kim diyeceksin işte.
Tamam bakalım hangisi hızlı kanepe?
<laughs>
Ya ya.
Hayır, yakalandın ama. Ervacık da yemek yiyor. Ervacığım doymadın mı artık? Çok fazla yedin.
Aa, kim istedi? Ama şimdi kim istedi?
Şimdi. Çocuğuma gidiyorum.
Sütünü mü içtin?
Evet.
Anne kim istedi?
Aferin.
Şimdi.
Aa, inanmıyorum, bu hayvanlara ne olmuş? Hepsi devrilmiş Kanefe.
He, kim yaptı? Hırsız yapmış olabilir.
Kim yaptı bunları? Ne olmuş bu kediye, ineğe, kedi çocuğa?
Ama ama bu ayaktaylar değil mi arkadaşlar?
Evet. Neden bu böyle? Kanefe şuraya otur da anlat bize.
Ee, kim yaptı ben bilmem.
Kanefe bunlara ne oldu?
Ben bilmem ne oldu.
Bilmiyorum ki. Neden hepsi devrildi?
Bak ya çocuk da devrildi.
Aa, inanmıyorum. Bu şeyi bulalım Kanefe. Bunu, bunun kimi yaptığını bulalım bence.
Evet. E, kim yıkıyor ya? Ha?
Ervacığım artık doy.
Elmacık. Elma.
Doymadın mı?
Doğdum.
Hadi bakalım o zaman doyduysak arkadaşlar görüşürüz. Bir dahaki bölümde kendinize çok iyi bakın.
Nam nam nam.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Hoş geldin.